Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dayımdan öğrendiğim küçük bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Kavun çekirdeği. Peki ne yapacağız biz bu kavun çekirdeğini? Dayım da Ermeni bir komşusundan öğrenmiş. Kavun çekirdeklerini şöyle gördüğünüz gibi kestiğim kavunların içlerini asla atmıyorum. Bir kasede saklıyorum. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla iyice yıkayarak posalı kısımlarını atıp çekirdekleri bir hafta kadar bir kaseye serip balkonda gölgede kurutuyorum. Bu senenin çekirdeklerini muhakkak bir yıl kadar kavanozda saklıyorum ve kullanmıyorum. Geçen sene yaptığım kavun çekirdeklerini şeker yardımıyla iyice döverek, eskiden havanda döverlermiş. Bense robottan ve rondodan geçiriyorum. Daha sonra bunu bir tülbentin içerisine koyup ağzını bağladıktan sonra 3 litrelik bir suyun içerisine, sürahinin içerisine bırakıp bir gece kadar buzdolabında bekletiyorum. Bu karışımı tüketiyoruz. Gerçekten lezzeti muhteşem, şifa kaynağı.